Bugünkü dersimizde <clears throat> açılarla ilgili sorular çözeceğiz. Açılarla ilgili sorular çözerken açıları kitaba benzeteceğiz. Biz kesir sayılarıyla ilgili sorular çözerken de kesirleri pastaya benzetmiştik, öğrencilerimiz daha kolay anlasınlar diye. Açıları da kitaba benzetince çok daha kolay anlayacağınızı düşünüyorum. Evet, burada bir Z açısı var. Z açısının ölçüsünün yazıldığı yere bir e, çiçek resmi yapılmış. Soruda çiçeğin altmış yediye e, eşit olduğu söylenmiş. O zaman ben ne yaparım? Çiçeğin yerine altmış yedi yazarım. Derim ki Z açısının değeri altmış yedi dereceymiş diye ifade ederim. Burada yine bir B açısı var. B açısı <clears throat> Z açısından daha darmış. <clears throat> Çiçekten on bir derece daha darmış. Çiçek altmış yedi idi. altmış yediden on biri çıkarttığım zaman B açısının ölçüsünü elli altı derece bulurum. Eğer ben bunu kitaba benzetirsem nasıl söylerdim? B açısı yani B kitabı elli altı sayfaymış. Z kitabı altmış yedi sayfaymış şeklinde de ifade edebilirim. Evet, diğer sorumuz şöyle. Bir E açısı var. E açısının ölçüsünün olduğu yerde de bir ay resmi var. Soruda bize ayın elliye eşit olduğu söylenmiş. O zaman ben ay yerine elli yazdığım zaman E açısının değeri elli derecedir şeklinde ifade ederim. G açısı daha geniş gözüküyor. G açısının ölçüsü de e, ay artı kırk bir. O zaman ben ay yerine yine elli yazdığım zaman elli ile kırk biri toplarsam doksan bir sonucunu bulurum. Yani G açısının değeri, sayısal değeri doksan bir dereceymiş. Eğer ben bunu kitaba benzetirsem G kitabı doksan bir sayfa, E kitabı elli sayfa diyebilirim. Evet, burada bir sorumuz da şu şekilde. Bir O açısı var. O açısının e, açı değeri yerinde üçgen resmi var. Üçgenin değeri bize verilmiş. Neymiş? kırk sekizmiş. Ben üçgen yerine kırk sekiz yazarsam O açısının ölçüsünü bulurum, değerini bulurum. O açısı kırk sekiz derecedir derim. Y açısı ondan daha dar gözüküyor. İşlemine baktığımız zaman da hakikaten üçgeni üçe bölmekle ancak Y açısını bulabildiğimi görüyorum. Üçgen kırk sekizdi. kırk sekizi üçe bölersem on altı çıkar. Demek ki Y açısının açı değeri on altıymış. Ee, o zaman biz bunu kitaba benzetirsek nasıl söylerdik? Y kitabı on altı sayfa, O kitabı kırk sekiz sayfa şeklinde ifade ederiz. Evet, burada yine bir H açısı var. H açısının e, ölçüsü kalp derecesi kadarmış. Kalbimizde burada miktarı verilmiş. Kalp neye eşitmiş? otuz beşmiş. O zaman kalp yerine ben otuz beş yazarım. H açısı otuz beş derecedir derim. Yine bir M açısı da üç kalp kadarmış. üç kalp ne demek? üç tane tek tek kalp çizdim bunu ifade edebilmek için. Her bir kalp otuz beşti değeri. O zaman üç tane kalbi bulmak için üç tane otuz beşi toplarım. Ya da üç ile otuz beşi çarparım. Sonuç yüz beş çıkacaktır. Yani M açısının açı değeri yüz beş dereceymiş. Ben bunu yine kitaba benzetirsem M kitabı yüz beş sayfa derim. H kitabı otuz beş sayfadır derim.
Evet, bununla ilgili diğer bir etkinlik e, kağıdımız da şu şekilde. Bu kağıttaki sorular genelde e, doğru açı ve doğru açının e, kestiği bir ışınla alakalı. Daha çok dik açı değerinin doksan derece olduğuyla ilgili sorular. doksan dereceyi kullanacağız bu soruları çözerken daha çok. Evet, ilk sorumuz şöyle: bir doğru açı var. Bu doğru açıyı bir dikey ışın kesmiş. Bu durumda ne diyorduk? Işının her iki tarafında da dik açılar oluşur. Evet, buradaki dik açı zaten sembolle de gösterilmiş. Burası demişler doksan derece. O zaman ben de diyorum ki ışının sağ tarafındaki şu kısımda doksan derecedir diyorum. Zaten biz daha çok burayla işlem yapacağız. Ben bunu kitaba benzeteceğim. Buradaki işlemleri anlatabilmek için. Burada B O D dik üçgeni var. B O D kitabı var diyeceğim. B O D kitabı doksan sayfaymış. Bu doksan sayfalık kitabın ben on sayfasını okumuşum. Geriye okuyacağım kaç sayfa kalmış? Evet, ben bu soruyu bu şekilde sorsaydım öğrencilerimiz hemen derdi ki doksan sayfanın on sayfasını okumuşsam hemen doksandan onu çıkarırım, geriye kalan sayfayı bulabilirim derler. Evet, doksandan onu çıkarttığımız zaman da ne buluruz? seksen buluruz. Evet, e, kitabım, kitap problemimizde okuyacağımız sayfa olarak sekseni bulduk. Ancak açı olarak bize sorulan sorudaki açı olarak buna cevap verecek olursak da C O D açısı seksen derecedir deriz. Evet, diğer sorumuz da yine buna benziyor. Yine bir doğru açı bir dikey ışın tarafından kesilmiş. Bu durumda dikey ışının hem sağında hem solunda görüldüğü gibi dik açı oluşur. Evet, işlem yapacağımız kısım bu defa burası. Burası bir dik açı. Bu dik açı doksan derecedir. Burada doksan derecelik bölümde üç tane açı verilmiş. Ben bunu yine probleme çevirerek öğrencilerimize belirtmek istiyorum. Evet, burada bir K O E dik açısı var. Ben bunu E O K şeklinde de ifade edebilirim. Fark etmez. K O E kitabı diyelim buna. K O, K O E kitabı doksan sayfalık. Bu doksan sayfalık kitabın önce birinci gün yirmi üç sayfasını okudum. İkinci günde yine okudum ancak bakmadım kaç sayfa okuduğuma, bilmiyorum. Üçüncü günde elime aldım kitabımı, beş sayfa okudum, kitap bitti. Zaten doksan sayfaydı. Sorum şu: acaba ikinci gün ne kadar okudum? Evet, bunu bulmak için ne yaparız? Birinci gün okuduğum sayfalarla üçüncü gün okuduğum sayfaları toplarım. yirmi üç, beş daha derim.
Evet, yirmi üç, beş daha yirmi sekiz eder. yirmi sekiz sayfa birinci ve üçüncü gün okuduğum sayfalar. doksan sayfaydı tamamı kitabımın. doksandan <clears throat> yirmi sekiz sayfayı çıkarttığım zaman altmış iki kalır. Demek ki bu ikinci gün okuduğum sayfalarmış. Ee, ben bunu açı problemine, açı sorusuna uyarlayacak olursam bu aradaki H O G açısı altmış iki dereceymiş derim. Evet, görüldüğü gibi açılar problemlerle, kitap ok-, e, kitap problemleriyle son derece uyuşuyor. Evet, şimdi bu sorumuza bakalım. Burada yine bir doğru açı görüyorum ben. Bu doğru açıya dikey bir ışın çizilmiş ve bu ışın yine burada iki tane dik açı oluşturmuş. Sorumuz şuradaki dik açıyla ilgili. Evet, buraya baktığım zaman buradaki dik açı B O Z dik açısı. Ben bunu yine B O Z kitabı diyeceğim. B O Z kitabı yine doksan sayfalık bir kitap. Bu doksan sayfalık kitabı ben iki günde ve her gün eşit sayfa okumak üzere bitirmek istiyorum. Peki bu eşit kelimesini nereden buldum? Yani, e, nereden aklıma geldi eşit oldu? Buradaki, e, doksan derecelik açı ortadan O V ışınıyla bölünmüş ve buradaki açılar birbirine eşit iki açı oluşmuş. Peki iki eşit açı olduğunu nereden anladım? Buradaki şu çizgilerden anladım. Eğer açıların üzerinde bu şekilde çizgiler varsa bu iki açı birbirine eşit demekti. Biz bunu daha önceki dersimizde de anlatmıştık. Onun için problemi bu şekilde kurguladım. doksan sayfalık B O Z kitabını ben iki günde okumak istiyorum ve her gün aynı sayfa okuyup bitirmek istiyorum iki günde. O zaman ne yaparım? Burası doksan sayfalık kitaptı. doksanı ikiye bölerim. Acaba bir güne kaç sayfa düşüyor derim. doksanı ikiye böldüğümüz zaman da doksanın yarısı kırk beştir. O zaman derim ki ben birinci gün kırk beş sayfa okurum, ikinci gün kırk beş sayfa okurum ve doksan sayfalık bu kitabı iki günde bitiririm. Evet, problem de bu şekilde. Birinci gün dediğimiz, e, kısım B O V açısı. O zaman B O V açısı kırk beş derecedir deriz. V O Z açısı da kırk beş derecedir şeklinde, e, problemden faydalanarak bu açıları da bu şekilde bulmuş oluruz. Evet, bununla ilgili son sorumuz da şöyle. Yine bir burada doğru açı var. Yine doğru açımızı burada bir ışın kesmiş. Işın kesince ışının sağında ve solunda doksan derecelik yine açılar oluşmuş. Burası doksan derece, burası da doksan derece. Biz şurada işlem yapacağız. Evet, bu doksan derecelik kısımda işlem yapacağız. Evet, bu doksan derecelik kısımda işlem yapacağız ama ben bu, e, soruya dikkat ederseniz açıları rakamlarla ifade etmişim. Evet, e, çok daha farklı, e, nesneler kullanarak ifade ediyorum ki, e, çocuklar da bu konu iyice otursun, hiç şaşırmasınlar.
Evet, buradaki e, kitabımızın adı bu defa üç yedi altı kitabı ya da altı yedi üç kitabı da diyebilirsiniz. Ama bunu bir sayı olarak da okuyabilirsiniz. Ben sayı olarak okuyacağım. üç yüz yetmiş altı dik açısı diyeceğim buraya. üç yüz yetmiş altı dik açısı, üç yüz yetmiş altı kitabı doksan sayfadan oluşan bir kitap. Bu kitabı ben üç günde okumak istiyorum ve her gün eşit sayıda, aynı sayıda e, sayfalar okuyarak bitirmek istiyorum. Peki bu eşit olduğunu nereden anladım? Niye böyle bir problem kurdum? Buradaki doksan derecelik dik açı üç açıya bölünmüş ve açıların üzerinde de şu şekilde küçük çizgiler var. Ben onları göstermek istiyorum. Evet, şu çizgiler e, eşit olduğunu gösteriyordu. Eğer açıların üzerinde böyle çizgiler görürsek bu e, açıların eşit olduğunun göstergesiydi. O zaman ben doksan dereceyi üçe böleceğim. üç parçaya böleceğim ki her bir açının değerini bulayım. Eğer biz bunu kitap e, problemine uyarlarsak da üç yüz yetmiş altı kitabı doksan sayfalık bir kitap. Ben her gün e, aynı sayıda e, sayfa okuyarak üç günde bitirmek istiyorum. Acaba e, her gün kaç sayfa okumam lazım? Evet, problemi bu şekilde uyarlayabiliriz. E, doksanı da üç parçaya böldüğümüzde her bir gün otuz sayfa okuyarak problemi bitirebileceğimizi söyleyebiliriz. Eğer bunu açılar olarak da ifade edersek üç yüz yetmiş dört açısı otuz derece, dört yüz yetmiş beş açısı otuz derece, beş yüz yetmiş altı açısı otuz derecedir şeklinde de ifade etmemiz mümkündür.